Hemen.
Tamam, kayıttasın.
Evet. Bir, iki, üç, evet. <coughs> Dur.
Ertan.
Ya bu arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. Hemen Roblox'a giriyoruz.
Bay mı?
Bay demedim.
Hayır, orada bay yazıyordu az önce. Seni kısaltman yazıyordu az önce.
Ee, anladım. Bugün parkur update oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kesinlikle çok güzel bir oyun. Sizi kesinlikle çok güzel bir oyun.
Ee, sonra baktı.
Rengim, rengimiz soldu. Rengim.
<laughs> Esasında böyle değilim.
Arada bir, arada bir renk böyle soluyor. Sen merak etme. Ama dur.
Evet.
Herkes, herkes oraya nasıl girmiş ya? Herkes oraya.
Evet.
Ha, şeyden dolayı. Ondan dolayı oradalar.
Biz bugün Roblox oynuyoruz. Çok hızlıyım valla.
Evet, bu oyunu Roblox'ta bu oyunu oynarsan tabii ki de çok hızlı olur.
Dünyanın
Ay, ıska oldu.
Uuu. Kadırken ben yirmi saatte zıplarsam çok hızlı gitmiş olurum ama. Yapayım mı? Artık yapmayacağım. Çünkü geçti bile. Baba. Baba. Eh, zıplasam baba.
Üçüncü sıradasın.
Bu, bu arada yanımda Defne var.
Evet. Mer mer Merhaba arkadaşlar. Benim adım Defne.
<laughs>
Ve bu ve ve bu bizim ilk videomuz. Bu da Beyazıt Ayaz.
Evet.
Videoyu videoyu çeken kişimiz.
Neden, neden herkes mavi oldu ki? Her şey mavi. Parkur bile mavi.
Ay, her şey mavi gerçekten de ya. Bu, bu mavi rengi değil. Bu eflatun değil mi ya?
Hayır, mavi rengi.
Hayır, eflatun. Tamam ya, kavga, kavga yok, kavga yok.
Düştüm.
Ay, sıfır dakika kaldı. Her şey hazırlansın. Her şeyi toplayın millet.
Evet.
Yoksa birinci olamayacağız.
Evet.
Birinci olamayacaksın zaten. Hadi koş, koş, koş.
Evet ama birazcık oyunu basınca diğerleri önden başladığı için o yüzden o sayılmıyor o tur. Değil mi Defneciğim?
Evet.
Hemen önceden söyle.
Ba ba.
Baba.
Aa, adam aşağıya düşüyordu neredeyse ya.
Zaten düştü.
Hayır, Orada bir tane adam vardı, onu aşağıya düşürdü diyorum.
<laughs>
Herkes lacivert kısmı.
Herkes adam.
Herkes lacivert kısımda şu anda.
Değil. Baksana çoğu kişi yeşil kısımda.
Aa doğru, evet. Ama, ama iki kişi.
Ama üç kişi lacivert kısımda. Ve dört beş kişi lacivert kısımda oldu.
Şimdi sen de lacivert kısımdasın.
Diğerleri de mavi kısmı ne ara geçtiniz ve bitirdiniz ya.
Sen ya, sen ne ara bitirdin peki? Sen ne ara bitirdin peki bu bunları?
Sen gördün. İşte bıdır bıdırdanıyor musun sen? Yok bıdırdanmıyor.
<laughs>
Bir şey mi sen sen? Neye gülüyorsun acaba?
Ben, ben pek ben, ben pek kikiriyim de.
Hayır kikiri değil o.
Ben çok
O kikiri değil. Ya da tiyosu var.
ben çok kikirikimdir.
Kikirik değil o. Hiç kikirik değil hem de.
Çok girerim. Ben gir, girme krizine fazla giriyorum.
Hayır girmiyor.
Al, ama bazenleri giriyorum.
Giriyorsun ama fazla girmiyorsun. Sırayı da bir türlü geçemedim ya.
Evet, o doğru.
He tamam sonunda ya.
Evet. İki dakikamız kaldı.
üç x. üç.
Ay çok ne kadar ne kadar ne kadar bir Sonic gibi bir zaman süreyle geçiyor değil mi?
Sonic gibi geçmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş diye geçiyor.
Ay sen, ay özür dilerim, tam tersi, sen Sonic gibi geçiyorsun.
Hayır ben Tails gibi geçiyorum.
Tails mı?
Evet.
Ya ya anlatma bana şunu.
E Sonic, Sonic ile Tails. Arkadaş.
Abi hadi. Bakalım.
Bir türlü bitiremedim ya sırada.
Bak bu kolay.
Bak bu kolay işte.
Lollipoplarla dolu bir dünya.
Nasıl ya? Nasıl? Bari bir hiç kimse görmeyecek değil mi? Yok orada bir şey yok. Onu kırmadım ben.
Sen en son Şimdi hiç kimse, şimdi hiç kimse şeyde kalmadı ya. Sanki başlangıç noktasında kimse kalmadı gibi değil mi?
Evet. Baksana. Başlangıç noktası ben de bitirmek üzereyim. Şu an ve bitirdim. Hemen şöyle zıplaya zıplaya. Ne alaka ya, nasıl nasıl düşerim ya? Zıplaya zıplaya nasıl giderim dedim ama nasıl gittim de düştüm ya. Şuralarda zıpladım. Öyle yapmasana sen söyle bir şeyler ya. Baba işleri yapıyoruz. Baba işleri yapıyoruz herhalde.
Senin kilitleyeyim mi?
Hı.
Şeyi, e, yüzünü görmeyi kilitleyeyim mi?
Yüzümü görüyorlar mı?
Hayır. Senin yüzünü gör, senin kendi kendi yüzünü görmeyi kilitleyeyim mi diyorum.
Görmüyorum ki ben kendi yüzümü şu an.
Bak gördün az önce.
Ne alaka, görmedim ben. Nerede gözüküyor ki?
Bak, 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 bak. Değişik sesler çıkarmaya başladım artık ya.
Nasıl ya? Evet ama buraya
Bak, bak, bak. Önden mi gideceksin diye soruyorum.
Iıı,
Önden gideceksin Beyazıt.
ters gidiyorum.
Ters gittin. Buradan gitmen gerekiyor. Ya kaç kere düşecek şimdi bu, bu da salak karakter.
Zıplamaya, zıplama,
Kaç kere kaç kere düşecek bu salak karakter.
zıpla basıyorum, zıplamıyor ya.
Aynen ben de ol, bana da oluyor bir kere.
Bir kere değil, her zaman.
Bana mı?
Evet.
Ben kendimden bahsediyorum.
Kendinden bahsediyorsun zaten. Evet, bizim şimdi buraya da geldim, sen attın. Aa, sıfır dakika.
Sıfır dakika. Alarm çalıyor. Sıfır dakika var. Sıfır dakika var. Herkes aşağı iniyor. Ve gitti.
Ne asası çocuğum ya.
<laughs>
Asa etmek yok ki burada.
Acaba videonun ne ismi koyacak?
YouTube'a yayınlamayacağım ki.